Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
İnsanlığın iftihar tablosunun doğumu, dünyaya teşrifleri, insanlığın da yeniden bir kere daha doğumu demektir. O dünyaya teşrif edeceği ana kadar insanlık vardı, yoktu belli değil. İnsan kendisini yaratanla münasebeti yoksa ha varmış, ha yokmuş. Hilkatın gayesini bilmiyorsa ha varmış, ha da yokmuş. Bulunduğu yerde niye bulunuyor, ha varmış, ha yokmuş bilmiyorsa, nereye gidiyor, nerenin yolcusudur bunu bilmiyorsa ha varmış, ha yokmuş. Bütün bu problemleri çözen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Dolayısıyla biz onunla, biz o gün yetişmesek bile, evet o talihliye eremedik. Yetişmesek bile o güne yetişenler insanlığı öyle kucaklamışlar ki o ilel merkez güç, anil merkez güç ta bugüne kadar bu anil merkez, merkez kaç güç bir açı gibi bugüne kadar gelmiş, ulaşmış, defaatla izafiliğe uğramış. Tam bir Ebu Bekir'in, Ömer'in, Osman'ın, Ali'nin radıyallahu anhum elfe merratin. Onların duyduğu gibi duymamız mümkün değil. Fakat izafilik içinde bize kadar değişik izafilik varyantlarına uğrayarak gele gele gelmiş, bize ulaşmış. Onu bile kendimiz için öyle büyük bir nimet görüyoruz ki işte düşünün yani. Viladeti adına ayrı şehrainler tertip ediyoruz. Efendim onun buyurduğu bir regaib adına ayrı şeyler tertip ediyoruz. Bakıyorsunuz efendim Miraç adına ayrı şeyler tertip ediyoruz. Beraat adına ayrı şeyler tertip ediyoruz. Kadir Gecesi adına ayrı şeyler tertip ediyoruz. Ve bütün bunları bir yönüyle onu yad etme, anma adına vesile ittihaz ediyoruz ama fakat asıl mesele onu değişik zaviyelerden farklı derinlikleriyle anlatma. Bir kere daha insanla onu sevdirme. Onun sevdirilmesi Allah'ın sevdirilmesi demektir. Ona yönelen insanların Allah'a yönelmemesi düşünülemez. Allah'a giden yollar ondan geçer. Köprü demek meselesi belki geçit noktası, vesile diyebilirsiniz. Ona kadar varılmışsa, onun o nurani iklimine erilmişse Allah'a ulaşılmış demektir. Ona ulaşmayan, ona ermeyen, onunla buluşmayan, onun nur efşan atmosferini teneffüs etmeyen Allah'a ulaşamaz.
Evvela meseleye böyle bakmak lazım. İnsan bütün değerlerini yitirmişti. Oysa ki Allah Celle Celaluhu لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim buyuruyor. Ben insanı ahseni takvime mazhar yarattım diyor. İzzü celalime kasem ederim ki, yüce şanıma kasem ederim ki ben insanı böyle yarattım. Yani insan meleklerin önüne geçebilecek mahiyette donanımla mücehhez bir varlıktır. Fakat bir yerde birileri onu sadece kendilerine almış, kendileri gibi olmayanları hor görmüş, hakir görmüş, ayak takımı görmüş ve parya farz etmişler. Kendi ülkelerinde. Düşen insanın hakkı olmamış. Fakirlik ve zaruret içine duçar olan insanların hakkı hayatı olmamış. Kadının hiç hakkı hayatı olmamış bir yönüyle. İkinci sınıf mı, üçüncü sınıf mı o dönemde? Belki bazıları çok zenginler, kendi zenginliklerine güvenerek öyle yapıyorlardı ama fakat şunu görüyoruz. Müslümanlığa girdikten sonra bile bazı kimseler o şuur altı yanlış donanımın tesirinde hali onlara ikinci sınıf varlık nazarıyla bakıyorlardı. Mesela ismini vermeyeceğim ben çünkü çok sevdiğim, bin tane canım olsa ona kurban olsun dediğim bir sahabi bile. Yani şimdi ben ona bir şey demeyecek miyim yani? Hitap etmeyecek miyim diyor yani. Efendimiz'e soruyorum onu. Demek öyle kortekse yerleşmiş ki onu söküp atamıyorlar. Neyle söküp atamıyorlar? Güneşin pırıl pırıl atmosferine girdikten sonra da yani söküp atamıyorlar. Şimdi insanlığın iftihar tablosunun insanlığa sunduğu en büyük armağan, insanlığı mahiyeti nefsül emriyesiyle yeniden bir kere daha yeni ifadesiyle tanımlaması. İnsan budur demesi, her insan kerimdir demesi ve siyahi bir Habeşi olan Bilal-i Habeşi, ona bin ruhum olsa feda olsun. Şin harfini de çıkaramaz Hazret. Eşhedü en la diyecek yerde eşhedü en la ilahe illallah der. Güzel okur ezanı da onu da çıkaramaz. Bunu neden diyorsunuz yani? Siyahiliğinin yanında, saçlarının kıvırcık olmasının yanında, orada dehil olmasının yanında, satılmış bir esir olmasının yanında, insanlığın iftihar tablosu sayesinde Hazreti Ebubekir Efendimiz sayesinde, hürriyete kavuşturulması sayesinde İslam da esasen insanlığı tanımış. Fakat Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem aynı sofrada oturur. Bir bakarsınız Bedir'de büyük bir kumandan gibi sevkül ceyişte bulunuyor askere. Şöyle yapın, böyle yapın diyor. Bir bakarsınız Hazreti Ebubekir ona saygı duyuyor.
Bir bakarsınız Hazreti Ömer Efendimiz ona saygı duyuyor. Bilal'a saygı duyuyor. İslam insana Allah'ın yarattığı dönemde mahiyetine yüklediği o donanımları yeniden ortaya çıkarmış ve insanı kıymet harbiyesiyle, hüviyeti asliyesiyle, nezd-i üluhiyetindeki evsafıyla yeniden bir kere daha tanıtmış. Tanıtma değil, kabul ettirmiştir. İnsanı bir kere daha kabul ettirmiş. Kadın öyle kıymet harbiyesine ulaşmış, kız çocukları öyle kıymet harbiyesine ulaşmış, deme damara işlemiş öyle. O kız çocuklarının bazı yerlerde, bazı bölgelerde, hususiyle Badiye'de, belki Mekke'nin içinde de vardı. Ama söz oraya gelmişken diyeyim yani, bakın toplumun haline. Geliyor birisi günahını itiraf sadedinde. Ya Resulallah diyor, kızım vardı diyor. Ar diyorlar bazıları. Kur'an-ı Kerim iki yerde farklı olarak ve la taktule evladekum haşyete imlak, bir yerde de ve la taktule evladekum min imlak. Geçim zorluğundan, darlığından dolayı çocuklarınızı öldürmeyin, kız çocuklarını. Bazıları da ar diyor yani. Nitekim şimdi kız çocuğu doğdu, artık öldürsem mi onu, gömsem mi, insanlığın içine nasıl çıkarım böyle bir kız, düşünün. Toplum böyle bir toplum. Anlayış böylesine fersude, perişan, gayri insani. Dolayısıyla da kız çocuğu olmuş, götürmüş bir kuyunun kenarına, kızım seni gezdireceğim diye. Diyor ki arkadan ittirdim, ben kuyuya düşerken baba baba diye bağırdı bana. İnsanlığın iftihar tablosu hıçkırıklara kendisini saldı, ağladı. O kadar çok kuyu vardı ki, o kadar çok o kuyulara atılan Yusuflar vardı ki, tamamen mahiyeti insaniye değişmiş. O insanların yerinde adeta böyle diş gösteren, bağışlayın, salya atan, şunu bunu ısıran canavarlar dolaşıyordu. Sırtlanlar dolaşıyordu. İnsanlığın iftihar tablosu sayesinde insanlık yeniden kendisinin insan olduğunu duydu, vicdanında duydu. Adem'le duyduğu insan olmayı insanlığın iftihar tablosuyla kamil mahiyette duydu. Viladet münasebetiyle denen şey aklıma geldiği için on dört asır evvel böyle bir geceydi. Kumdan ayın on dördü bir öksüz çıkıverdi. Lakin ona husrandı ki hissetmedi gözler. Kaç bin seneydi halbuki bekleşmedelerdi.
Nereden görecekler, göremezlerdi tabii. Bir kere zuhur ettiği çöl en sapa yerdi. Bir kere de mamure-i dünya o zamanlar buhranlar içindeydi. Bugünden de beterdi. Sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Dişsiz mi bir insan, onu kardeşleri yerdi. Fevza anarşi demek. Fevza bütün afakı sarmıştı zeminin. Salgındı bugün şarkı yıkan tefrika derdi. Derken bir hamlede insanlığı kurtardı o masum. Bir nefhada Kayserleri, Kisraları yere serdi. Aczin ki ezilmekte hakkı dirildi. Zulmün ki zevali aklına gelmezdi, geberdi. Dünya neye malikse onun vergisidir hep. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi. Medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab bizleri bu ikrar ile haşret.